Alya'cığım nereye bakıyorsun anneciğim? Yumurta mı aldın gene?
Evet.
Bakayım. Ne yumurtasıymış bu?
Hemen aldım.
Dinozor mu bu sefer de?
Galiba.
Oo, dinozor ağzından ateş çıkarıyor. Bakayım Alya. Wow, içinden dinozor çıkmasın Alya bunun. Sence ne çıkacak merak ediyor musun?
Galiba. Evet.
Ben de çok merak ediyorum. Bakalım hangi oyuncaklar çıkacak arkadaşlar. Hadi aç bakalım, çok merak ediyoruz Alya.
Ben de çok merak ediyorum.
Erkek oyuncakları mı çıkacak yoksa? Ne çıktı?
Lollipop.
Aa, bir tane lollipop şeker çıktı. O ne anneciğim? Biz de bir görsek. Aa, Alya bu ne, robot çıktı sana.
Ya buna da bakalım.
O neymiş?
Aa, bana istiyorlar. Ne çıkmadı.
Erkek oyuncağı mı çıktı? Alya ağlama ya. Tamam ama bir şey söyleyeceğim. Bak bir tane, sen bunun dış kabına bakıp almadın mı sen ya bunu? Zaten bu erkek oyuncağı gibi gözüküyordu ama. Sen kendin seçtin anneciğim yumurtanı. Ben ellemedim ki. Tamam, sinirlenme. Bunu da arkadaşına hediye edersin o zaman. Bak zaten şeker de var. Üzülmene gerek yok ki. Bak karamelli şekerin oldu işte, onu yiyebilirsin Ali, olur mu? Üzülmeyelim, tamam mı? İşte bak bu ne şekeri biliyor musun Alya? Kolalı şekermiş, karamelli.
Hayır, karamelli.
Karamelli mi? İyi, üzülmek yok, tamam mı? Bir dahakine kız oyuncağı alırız. Hadi bay bay diyelim. Hoşça kalın.